Herkese harika bir sabahtan merhaba. Ben Efe Kıncal ve bugünkü videomuzun konusu hayatımıza birisini çekmek istediğimiz zaman göz ardı ettiğimiz en önemli detay. En çok aldığım sorulardan bir tanesi X kişisini hayatıma çekebilir miyim ya da nasıl çekebilirim? Şunu şunu yapsam, çekim yasasının bütün yöntemlerini uygulasam o benim hayatıma gelmiş olur mu? Evet arkadaşlar, çekim yasası çok güzel. Hayatımızdaki her şeyi aslında çekim yasası ile elde ediyoruz. Çünkü sonuç itibariyle bizim etrafa yaydığımız enerjinin benzer enerjiler getirmesini sağlayan yasanın adı çekim yasası ve bizler her an her saniye bir enerji etrafa yayıyoruz. Yani aslında her an her saniye kendimize birilerini, bir takım olayları, bazı şeyleri çekmeye devam ediyoruz. Tamam, buraya kadar çok güzel ama çekim yasasıyla bir nesneyi kendimize çekmekle bir kişiyi çekmek arasında çok önemli bir fark var ve bu farkı göz ardı ettiğimiz için hayatımıza çekmek istediğimiz kişiyle ilgili bu süreçle ilgili problemler yaşayabiliyoruz. Bugün bu süreçle ilgili bu problemi yaşatan atlanılan detayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu soruyu bana soran herkesle bunu paylaşıyorum ama bununla ilgili bir video da yapmak istedim. Çünkü eminim bu konuyla ilgili daha çok soru gelecek. Aslında birazcık olsa daha önce çekim yasasıyla istediğimiz kişiyi hayatımıza çekmek videosunda bundan birazcık bahsetmiştim. Ama şimdi birazcık daha detaylı bir şekilde bu konuyu konuşalım, bu noktayı dile getirelim ve birazcık daha enerjiyi ve kendi enerjimizi, kendi hayat deneyimimizi nasıl yarattığımızı, bunun temelindeki yatan prensibin bu konuda ne kadar etkili olup olmadığını isterseniz konuşalım ki bütün kafamızdaki soru işaretleri ortadan kalksın. Şimdi her zamanki gibi videoya devam etmeden önce yavaş ve derin nefesimizi alalım. Sahip olduğumuz her şey için içten bir tebessümle teşekkür ettikten sonra yavaşça nefesimizi bırakalım ve videomuza devam edelim. Şimdi hep birlikte derin bir nefes lütfen. Süper. Evet arkadaşlar, Bir nesneyi çekmek istediğimiz zaman ne yapıyoruz? O nesneyi gözümüzde canlandırıyoruz. Hayalini kuruyoruz. Gerçekmiş gibi onun duygusunu içimizde hissetmeye ve hissettikten sonra da o duyguyu harekete geçirmeye çalışıyoruz. Ve o harekete geçirdiğimiz duyguyu olabildiğince günlük hayatımızda aktif tutmaya çalışıyoruz ki o duygu ne kadar aktif olursa etrafa yaydığımız enerji o kadar o doğrultuda olsun ve istediğimiz nesneyi, bizim o istediğimiz enerjiyi bize yaratacak, bize yaşatacak nesneyi kendimize çekelim. Tamam, buraya kadar her şey çok güzel ama bir nesneyi çekmekle bir insanı çekmek arasında çok önemli bir fark var. O da şu ki, çekmek istediğimiz nesnenin bir isteği yok, bir arzusu yok, hayalleri yok, kendine ait fikirleri yok. Bir enerjisi var, doğru, çünkü her şey enerjiden ibaret ama kendine ait fikirleri ve hayatına dair istekleri yok. İşte burada çok önemli bir fark var. Bu iki şeyi birbirinden ayıran en önemli fark da bu. Hayatınıza çekmek istediğiniz insanın kendi hayatıyla ilgili, kendi yaşanmışlıklarıyla ilgili, kendi bilinçaltı ile ilgili bir sürü fikirleri, hayalleri, istekleri var. Eğer bizler o kişinin de bir enerji haritası olduğunu kabul etmezsek, o kişinin enerji haritasının kendi istekleri, hayalleri, arzuları, pozitif inançları, negatif inançları doğrultusunda şekillendiği gerçeğini bir kenara bırakırsak, o zaman o hayatımıza çekmek istediğimiz kişiye bir nesne gibi davranmış oluyoruz. Şimdi biz o kişiyi hayal ettiğimiz zaman çekim yasasının bütün prensiplerini bu kişi için uyguladık diyelim. O kişiyle ne istiyoruz biz? Diyelim ki bir ilişki istiyoruz. Gözlerimizi kapattık, hayalini kurduk, o ilişkiyi yaşıyoruz. Elini tutuyoruz, sarılıyoruz. Onunla harika bir ilişki yaşıyoruz. Her şey çok güzel. Bütün her şeyi canlandırdık. Bütün duyguları harekete geçirdik. Süper. Her şey tamam. Ondan sonra bu odaklanmadan sonra serbest bıraktık. Mutlaka bu ilişkinin gerçekleşeceğine inanıyoruz kalbimizde. O yüzden nasılları evrene bıraktık. Nasıllarla biz uğraşmıyoruz. Nasıl olacağını kafa yormuyoruz ve o kişinin bize geleceğinden çok eminiz. Ama işte bu noktada o kişinin kendi enerjisini hiçe saymış oluyoruz. Yani aslında arkadaşlar, istediğiniz kişiyi hayatınıza çekmeniz garanti değil. Bir nesneyi doğru prosedürleri uygulayarak, enerjinizi doğru seviyede tutarak kendinize çekmeyi garanti edebilirsiniz. Eğer her şeyi doğru yaparsanız kesinlikle ve kesinlikle o şey sizin olacaktır arkadaşlar. Bunun başka bir yolu yok. Ama aynı şeyi bir insan için söyleyemeyiz. Şimdi Biz hep hayatımıza bir şeyleri çekmek isterken maalesef kendi açımızdan düşünüyoruz. Şöyle düşünelim. Diyelim ki ben X kişisini hayatıma çekmek istiyorum. Ama burada da bir Y kişisi var. Ve bu Y kişisi de beni hayatına çekmek istiyor. Şimdi ben X kişisini kendime çekmeye çalışırken Y kişisi beni kendine çekmeye çalışırsa ben Y kişisine gidebilir miyim sizce? Benim enerji yolum X kişisine doğru ya da X kişisiyle yaşamak istediğim tecrübeye doğru gidiyor. Yani o ilişkinin bende yaratacağı duygunun peşindeyim aslında. Ama Y kişisi de bütün çekim yasası ile ilgili her türlü prosedürü, her türlü süreci en doğru şekilde uyguluyor ve beni hayatına çekmek istiyor. Peki nasıl olacak? Nasıl Y kişisi beni çekebilecek? Ben X kişisini isterken veya X kişisiyle yaşamayı ümit ettiğim tecrübeyi kendime çekmeye çalışırken Y kişisi beni çekebilir mi? Kesinlikle çekemez arkadaşlar. Eğer bizler hayatımıza birisini çekiyorsak bilin ki bunun yegane sebebi bizim enerji haritamızla onun enerji haritası kesiştiği için. Yani şimdi şunu söyleyenler olabilir. Ama Efe, bak ben gerçekten, bak samimi söylüyorum, oturdum bütün her şeyi yaptım. Çekim yasası ile ilgili bütün prosedürleri uyguladım ve bir kişiyi hayal ettim ve o kişiyi hayatıma çektim. Tamam, hiçbir itirazım yok arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle çekim yasasının bütün prosedürlerini yerine getirmiş ve istediğiniz kişiyi hayatınıza çekmiş olabilirsiniz. Ama şu noktayı lütfen atlamayalım. Eğer o kişi sizin hayatınıza geldiyse sizin de o kişinin hayatına geldiğinizi lütfen unutmayın. Yani aslında sadece siz onu çekmediniz. O da sizi çekti. Bu karşılıklı bir çaba sonucunda oldu. Enerji yolları birbirleriyle kesiştiği için oldu. Yani sadece bizim bireysel çabamızla bir kişiyi kendimize çekmemiz garanti olamaz arkadaşlar. Yoksa benim ikiye bölünmem lazımdı. Bir kısmım X kişisine gidecek, bir kısmım da Y kişisi beni çekmek istediği için Y kişisine gidecekti. E ya peki bir de Z kişisi varsa? O zaman 3'e mi bölüneceğiz? Yani istediğimiz kişiyi çekmeyi istemek çok güzel ama o bir önce yaptığım videoda çekim yasasıyla istediğimiz kişiyi hayatımıza çekmek videosunda vermek istediğim ana mesaj şuydu aslında. Biz bir kişiyi hayatımıza çekmek isterken aslında peşinde olduğumuz şey tam anlamıyla o kişi değil.
Bu nesneler için de geçerli. Ben bir arabayı, bir evi, bir kariyeri, bir ilişkiyi kendime çekmek istiyorsam peşinde olduğum şey aslında onun kendisi değil. O olayın, o nesnenin veya o kişinin bende yaratacağı duygu, bende harekete geçireceği duyguların peşindeyim aslında. Çünkü ben o kişiyle bir ilişki yaşamak istiyorum. Neden bunu istiyorum? Çünkü o sevgiyi, aşkı neyse onu hissetmek istiyorum. O duyguyu yaşamak istediğim için ve o anda hayatımdaki gördüğüm o kişinin bana bunu yaşatabileceğine inandığım için, öyle hissettiğim için o kişiyi çekmek istiyorum aslında. Ama bizler insani kapasitemizle senaryoların hepsini göremiyoruz. Belki de benim o istediğim duyguları bana çok daha fazlasıyla yaşatabilecek ve şu anda hiç farkında olmadığım birisi var. Ya da belki ben bir nesneyi kendime çekmek istiyorum. Çünkü onun bana yaşatacağı duygunun peşindeyim ama aslında bana onun çok daha fazlasını yaşatabilecek ya da benim hiç hayal bile edemeyeceğim kadar büyük bir şey, büyük bir fırsat beni bekliyor. Ben onu çekmek istiyorum, ona odaklanıyorum ama asıl ben duygunun peşinden gidersem o zaman evren, kolektif bilinç, kolektif enerji, ne demek isterseniz deyin, bana şunu getirecek. O duyguyu bana en yoğun şekilde, en istediğim şekilde yaşatacak şeyi getirecek. Ve eğer bu bir kişi ise o zaman karşıma bana özür dilerim, bu duyguları en yoğun şekilde yaşatacak kişiyi karşıma mutlaka çıkartacak. Bazen birisini çekmek istiyoruz hayatımıza, çekiyoruz. Ondan sonra ne oluyor? Hiç de düşündüğümüz gibi olmayabiliyor. Hiçbir ilişki ya nasıl olsa bu bir gün bitecek ya şunu da yaşayayım gitsin diye başlıyor mu? Hayır. Her düzgün ilişki mutlaka karşılıklı iki tarafın iyi niyetiyle, birbirlerine karşı duyduğu istekle ki o sayede enerji yolları kesişmiş oluyor. O şekilde başlıyor. Ama her ilişki çok mutlu bir şekilde ilerleyemeyebiliyor veya sonsuza kadar, en azından hayatlarımızın sonuna kadar devam etmeyebiliyor. Demek ki düşündüğümüzden daha da iyi bir ilişki olabilir. Yani aslında çekmek istediğimiz kişi o kişi olmayabilir. Başkası da olabilir. Bizim peşinde olduğumuz şey o içimizde yaşayacağımız duygu. Çünkü biz duygularımız aracılığıyla bana göre hayatı deneyimliyoruz. Ve hepimiz hayatımızı deneyimlerken aslında hep o iyi duyguları yaşamak istemiyor muyuz? Yani kötülük yapan birisi bile, kötülüğü tırnak içine alalım, iyi kötünün ne olduğu tartışılır.
Bunu yapan bir insan bile, acımasız olarak gördüğümüz bir insan bile sizce aslında en derinde, en temelinde iyi hissetmek istemez mi? Aslında o yaptığı eylemin dayandığı bir takım sebepler var. Bazı kökenleri var bilinç altında. Çocukluğunda yaşadığı bir takım şeyler olabilir. Sevgi görmemiş olması olabilir. Ne olursa olsun sonuçta kim olursak olalım hepimiz aslında kendimizi daha iyi hissetmek istiyoruz. Hepimiz güzel duygular yaşamak istiyoruz. Bunun peşindeyiz. O zaman gelin o duygulara odaklanalım. Kişileri, nesneleri bir kenara bırakalım. İçimizdeki o duyguyu bugünden itibaren harekete geçirelim. Odağımız hep o duyguda olsun ki o duyguya odaklandıkça o duygunun enerjisi büyüsün, yoğunlaşsın. Enerji yoğunlaşınca ne oluyor arkadaşlar? Madde oluyor. Madde dediğimiz şey enerjinin belirli bir yoğunluğa gelmiş hali. Enerjiyi yeteri kadar büyütürsek o şekilde maddesel olarak da o enerji bizim karşımıza çıkmış oluyor. Yapmamız gereken tek şey aslında doğru duyguya odaklanmak ve nasılları evrene bırakmak arkadaşlar. Umarım bu video sizler için bu konuyla ilgili yardımcı olabilmiştir ve bu konuyla ilgili sorularınızı cevaplar. Konunun bu şekilde ele alınmasından bazılarınızın hoşlanmayacağını tahmin edebiliyorum. Çünkü ne olursa olsun insan bazen hakikaten sadece o insanın bize o mutluluğu getirebileceğini düşünüyor. Ama ben de size şunu söyleyeyim. Siz imgelemenizi yaparken, bir ilişki hayali kurarken yine o kişiyle imgelemenizi yapabilirsiniz. Bunda hiçbir sorun yok. Ama yeter ki şunu bilin. Bizim peşimizde olduğumuz şey o duygu. O imgeleme size en güzel duyguyu yaşatıyorsa o zaman onu imgeleyin. Ama karşınıza başka birisi çıkar ve size istediğiniz duyguları yaşatırsa da şaşırmayın. Çünkü evren her zaman bizim istediklerimize değil, bizim enerjimize cevap veriyor. Bizim olduğumuz şeye cevap veriyor. En kuvvetli enerjiyi de duygularımıza yayıyoruz. O yüzden doğru duygulara odaklanırsak istediğimiz tecrübeler, istediğimiz kişiler de hayatımıza er ya da geç mutlaka gelecektir arkadaşlar. Bunun başka bir yolu yok. Bu evrensel bir yasa. Eğer inanmıyorsanız test edip deneyebilirsiniz. Ama bilin ki eğer istediğiniz şeyler size gelmiyorsa demek ki isteklerinizle sizin yaydığınız enerji örtüşmüyor. Yapmamız gereken tek şey bu ikisini üst üste getirmek ki istediklerimizi kendimize çekelim arkadaşlar. Değerli vaktiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Sağlığınız, huzurunuz, mutluluğunuz ve enerjiniz bol olsun ve tabii ki her zamanki gibi harika bir gün geçirmeniz dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın.